Basın toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bugün burada Doğu Karadeniz bölgemizde üretimi yapılan çay ürünümüzle ilgili sorunları, üreticilerimizin taleplerini, beklentilerini gündeme taşımak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan, AK Parti tarafından sunulan çay kanun teklifi ile ilgili görüşlerimizi kamuoyuyla paylaşmak üzere bu basın toplantısını düzenliyorum. Tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, ülkemizde çay başta Rize olmak üzere Trabzon, Artvin ve Giresun illerinde üretilmektedir. iki bin yirmi bir yılında iki yüz üç bin üç yüz seksen bir çay, yaş çay üreticisi ile yedi yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz dekar çaylık alanın kaydı vardır. Şu anda Doğu Karadeniz bölgemizde çay hasadı başlamıştır. Çaykur birkaç gün önce yaptığı açıklama ile on altı Mayıs'ta başlayan birinci sürgün kampanyasının tamamlandığını ve birinci sürgün döneminde üreticilerden iki yüz on iki bin ton yaş çay alındığı ve karşılığında kırk iki bin ton kuru çay üretildiğini açıklamıştır. Değerli basın mensupları, bugün burada çayı konuşuyoruz, çayı konuşacağız. Çay üreticilerinin sorunlarını dile getireceğiz. Öncelikle sektörde en köklü konumda olup pazar payı açısından da oldukça hatırı sayılır bir yerde bulunan Çaykur'un durumunu bir analiz edelim e, istedi, istedim. Değerli basın mensupları, Çaykur çok değerli bir marka ve hem bölgedeki dengeler hem de ülke açısından stratejik öneme sahip bir kurum. Önce bunun altını çizeyim. İşte bu kurum, yani Çaykur iki bin yirmi bir yılında yine zarar etti arkadaşlar. Yine diyorum çünkü iki bin yirmi birden önceki yıllarda da Çaykur zarar etmişti. Sizlere kısa bir kar zarar kronolojisi sunacağım şimdi. Çaykur iki bin on altıda seksen iki milyon lira kar açıkladı. iki bin on yedide iki yüz altmış yedi milyon lira zarar açıkladı. iki bin on sekizde altı yüz elli yedi milyon lira zarar açıkladı. iki bin on dokuzda zarar altı yüz otuz beş milyon lira oldu. iki bin yirmi yılında Çaykur zarar hanesine beş yüz kırk yedi milyon T L yazdı. iki bin yirmi bir yılı, yani Geçen yıl ise zarar beş yüz üç milyon T L oldu. Arkadaşlar, bu rakamların yüz binlerle ifade edilen küsurları da var. E, ilave olarak onu da söyleyeyim. Sadece ben milyon kısmını açıkladım. Kısacası Çaykur iki bin on yedi yılından bu yana kar etmiyor ve son beş yılda toplam zararı da küsurları ile birlikte iki nokta altı milyar T L'yi aşıyor arkadaşlar. Burada iki bin on yedi yılında varlık fonuna devredildikten sonra Çaykur'un zararındaki artışlara da dikkatinizi çekmek isterim. Bakın, çay üretiminde dünyada ilk beş altıda, dünyada kişi başına çay tüketiminde birinci sıradayız ama çayın en büyük kurumu Çaykur zarar ediyor. Bu zararın gerekçelerinin doğru bir şekilde ortaya koyma zamanı gelmiştir arkadaşlar. Ortada açık seçik bir gerçek var. Çaykur AK Parti döneminde kötü idare edilmektedir. Zararı katlanarak artan bir kurum haline getirilmiştir. Buradan açıkça ifade ediyorum. Memleketi idare edenlere sesleniyorum. Siyaset Çaykur'dan elini çeksin. AK Parti Çaykur'u depo makamı olarak kullanma alışkanlığından vazgeçsin. Değerli basın mensupları, çayın bahçede yetiştirilmesi, gübrelenmesi, budanması ve toplanmasından başlayarak fabrikalarda kuru çaya dönüştürülmesine ve pazarlama sürecine kadar birçok aşamadan geçtiğini ve her aşamada ciddi ekonomik değer ürettiğini biliyoruz. Fındıkla beraber Karadeniz bölgesinin en önemli geçim kaynağı olan çay sadece üreticisine, üreticisine değil, bölge esnafına, sanayicisine, çalışanlara ve yarattığı katma değer ile ülke ekonomisine önemli katkılar sağlayan, önemli katkılar sunan bir ürünümüzdür. Bugün baktığımızda üreticisi ve sanayicisiyle çay sektörü, çay filizlerinin bahçeden yetiştirilip toplanmasına, oradan alım yerlerine teslimine, fabrikalarda işlenip sanayi ürününe dönüştürülmesine, pazarlanıp piyasaya satılmasına kadar geçen süreçte kalite, pazarlama, finansman, istihdam gibi birçok sorunla karşı karşıyadır. İşte bu sorunların çözümüne yönelik olarak bir çay kanunu ihtiyacı olduğunu zaman zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsündeki konuşmalarımda ve zaman zaman da basın yayın organlarına yaptığım açıklamalarda dile getirmiştim.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi AK Parti grubuna mensup arkadaşlar geçtiğimiz günlerde çay kanun teklifini meclise getirdiler. AK Parti milletvekillerinin imzası ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan teklif esas komisyon sıfatıyla Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda görüşülecekti. Ancak görüşmeler başlamadan teklifin gelecek yasama dönemine bırakıldığı imza sahipleri tarafından açıklandı. Değerli basın mensupları, on beş maddeden oluşan bu kanun teklifi başta üreticilerimiz olmak üzere birçok kesimden tepki alan bir teklif oldu bu teklif. Bu kanun teklifini kimin hazırladığı da ayrıca tartışmalara neden oldu. Ortada bir teklif var ama teklifi kimin hazırladığı tam bir muamma. Kanun teklifinde yaş çay fiyatını belirleme yetkisi verilen Ulusal Çay Konseyi'nin başkanı bize kanun teklifinde Ulusal Çay Konseyi olarak yaş çay taban fiyatının belirlenip ilan edilmesi, açıklanması gibi görev addedildi. Çok net söylüyorum. Bu ne bizim talebimizdir ne de biz üzerimizde böyle bir mükellefiyet alacak kadar ve bu tepkileri kamuoyundan geleceğini bilerek bunu yapacak kadar da küçük düşünceler içerisinde olmadık açıklamasında bulunuyor. Kim? Ulusal Çay Konseyi Başkanı. Ve ilave ediyor. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin hazırladığı taslakta da böyle bir şey yok. Değerli arkadaşlar, söz konusu kanun teklifinde yaş çay alım fiyatının Ulusal Çay Konseyi tarafından belirlenerek ilan edileceği belirtilmişti. Ulusal Çay Konseyi'ni oluşturan taraflara baktığımızda burada üreticilerin azınlıkta olduğunu görüyoruz. Bu konseyde yer alan dokuz üyeden sadece iki tanesi üretici adına orada bulunan ziraat odası temsilcileridir. Sadece iki tanesi. Dolayısıyla kararların çoğunlukla alındığı bu yapıda fiyat belirlenmesinde üreticilerin etkisi olamayacağı gayet açıktır. Ayrıca arkadaşlar, Ulusal Çay Konseyi'nin belirleyeceği fiyat sadece tavsiye niteliğinde olacaktır. Buna dikkatini çekmek istiyorum. Sadece tavsiye niteliğinde olacaktır. Çünkü Ulusal Çay Konseyi düzenleyici ya da denetleyici bir kuruluş değildir. Kararlarında da bağlayıcılık yoktur. Kuruluş yönetmeliğinde kararlarının ilgili kurum ve kuruluşlara öneri mahiyetinde olduğu açıkça belirtilen bu konseye Fiyat belirleme ve ilan etme yetkisi vermek hangi amaca hizmet etmektedir? Bunu gerçekten merak ediyorum. Teklif bu haliyle çay üreticilerini yok saymış, çayın ve çay üreticisinin geleceğini özel sektörün insafına bırakmıştır. Bölgedeki Doğu Karadeniz bölgemizdeki tüm ziraat odaları bu duruma tepkilidir ve tepkilerini de açık seçik olarak ifade etmektedirler. Değerli basın mensupları, kanun teklifinin dikkat çeken bir diğer yönü de Çaykur'un etki alanını azaltmak isteğidir. Bu teklifle Çaykur etkisizleştirilerek sadece regüle eden bir kurum haline getirilmek istenmektedir. Bu etkisizleştirme çalışmaları ne yazık ki diğer kurumlarda da yapıldı ve sonunda zararlı çıkan hem üretici hem de tüketiciler olmuştur. Değerli basın mensupları, ülkemizde yaklaşık bir milyon dört yüz elli bin ton çay üretilmektedir. Bu üretim bölgemizde oldukça küçük arazilerde yapılmaktadır arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz bin çiftçi ailesi ve bir milyon vatandaşımız geçimini buradan sağlamaktadır. Baktığımız zaman çay üreticilerinin yüzde yetmiş ikisi sıfır beş dekar arasında, yüzde yirmi üçü beş on dekar arasında, yüzde dört nokta altısı on yirmi dekar arasında, yüzde sıfır nokta dördü ise ancak yüzde sıfır nokta dördü ise yirmi dekarın üzerinde çaylık alana sahiptir. Çay kanunu hazırlanırken sanki bu gerçekler yokmuş gibi davranılmış ve bu durum görmezden gelinmiştir. Çayda ruhsatlandırmanın ve kayıt sisteminin oluşturulamaması yıllardır çözülemeyen bir sorundur. Doğrudur. Bu kanun teklifinin yürürlüğe girmesiyle ailevi sebeplerle kayıt yaptıramayan veya izinsiz çay alanlarının sökülmesi, çiftçiye ceza verilmesi öngörülmektedir. Ki bu durumda kabul edilemez. Çay üreticisinin bakanlık kayıtlarına kaydının yapılabilmesi için, burasını özellikle üzerine basa basa söylüyorum, çiftçi kayıt sistemi yani Ç K S yönetmeliğinde de muhakkak değişiklik yapılmaktadır, yapılmalıdır.
Toprağını işleyen, üreten çiftçinin çaylıklarının sökülmesi ve kanunla cezalandırılması doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Mevcut çay kanun taslağı genel olarak sözleşmeli üretimi zorlayan, çay üreticisiyle çay fabrikalarını karşı karşıya getiren, kayıtı zorunlu hale getiren, fiyatını da Ulusal Çay Konseyi'nin açıklamasına bırakan bir sistem öngörmektedir. Bu teklifte arkadaşlar taban fiyat yoktur. Bu teklifte kota ve kontenjan uygulamalarının kaldırılmasına dair bir düzenleme yoktur. Bu teklifte üreticinin en büyük beklentisi olan açıklanan taban fiyatın altında alım yapılmamasına ilişkin bir düzenleme yoktur. Bu teklifle Çaykur yok sayılmakta, hatta gözden çıkarılmaktadır. Ve teklif çay üreticilerine yönelik ağır idari yaptırım ve para cezalarını öngörmektedir. Kanun teklifi bu haliyle çay kanunu değil, çayı bitirme kanunudur. Bu nedenle kanun teklifinin yeniden hazırlanmalı, yeniden yazılmalı, yeni yasama döneminde açık, şeffaf, çayın tüm bileşenlerinin görüşlerinin alındığı, iktidar ve muhalefetin üzerinde uzlaştığı bir metin olarak Yüce Meclis'in gündemine getirilmeli ve yürürlüğe girmelidir. Toplantımıza katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.